Merhaba arkadaşlar, şu an video çekiyorum. Minecraft'tayım bir sunucuda. Envanterim de bayağı bir dolu. Ee, e, arkadaşlar, e, iki haftadır video çekemiyorum. Zamanım oluyor ama e, çekemiyorum. İnşallah video çok karanlık değildir. Ben neden demir kazma e, taht şey e, işte bu kazmayla kazıyorum? Çünkü demir kazmam kırılmasın diye. Benim iki demir kazmam var ama bu şey e, normal kömür ya da normal taş veriyor. O, o da e, kötü. Ben bir torch yerleştireyim. Oyun İngilizce İngilizce ayarladım. Eee Bu serverda istesem de kreatife falan geçemem yani, normal bildiğiniz kasıldım. Ee, Diamond'ları parayla aldım. on dört bin money'im var. Ben store'dan başka bir şeyler daha alayım. Arka planda müzik var. Arkadaşlar, ee, ben sesi kapatayım. Dümdüz aşağı kasacağım. Ee, siz görürsünüz. Arkadaşlar bekleyin. üç, iki, bir. Arkadaşlar hop. Merhaba arkadaşlar. Demir buldum. Siz de izlediniz. Ee, arkadaşlar e, ben maden yaparken sıkılmıyorum. Neden? Çünkü dönerek maden yapıyorum. Ve gerçek hayatta da genelde dönüyorum canım sıkılınca. Bilgisayarın şarjı falan bitince. Aa, kırıldı. Ee, ee, ben demir bir tane daha demir kazma yapayım ben. Ha, şu varmış ya. Neyse ben hemen bir tane daha demir kazma yapayım.
Arkadaşlar insanlar diyor ki dümdüz aşağı aş. Arkadaşlar lava düştüm. Ya ne yapabilirim ki, lavdayım. Ee, yapacak bir şeyler bulmam lazım. Lavda hızlı kırılıyor mu? Bir şey yok. Onu nasıl yapacağız? Ee, ben buna gitmeyeyim o zaman. Survivor oynayayım. Neden kasıyor? Tam şey diyecektim. Dümdüz aşağı kasınca hiçbir şey gelmiyor. Tam diyecektim, lav geldi. Aa lapis. Aa elmas taktiği, elmas taktiği, elmas taktiği yapacağım. Hey, feksi dokunu. Lapis taktiği yapıyorum. Buralarda elmas var. Dur. bir, iki, üç, dört. Nerede elmas? Olta mı kasacağım? Ben ilk defa bu taktiği yaptığım için bilmiyorum. Acaba o elması kasıp taşları yeniden yerleştirdiler mi? Merak ediyorum. Arkadaşlar ben deneyeceğim o lavdan çıkmayı. Lavdayım çünkü. Nasıl çıkacağım ki? Biraz hareket edebiliyorum. Ping var sonucuda. O kadar kişi hareket ettiği için ping var. Ama çok can gidiyor. Arkadaşlar. Böylece ne yapalım? Hadi öleyim. Başka şansım yok. Heh, tamam. Ben insanlara T P A atayım bari. T P A e, kim yazıyor? E, Per. Ha, şu. Şunu atayım bir.
Aha aha aha. Tamam, kabul etti. Öldürdü. Arkadaşlar bakın, insanlara bazen inanmayacaksınız. Direkt öldürüyorlar. Ee, kim? Yok. Bro. Heh, Browster. Browster. Hiçbir eşyam olmadığı için herkese T P'lenmeye çalışacağım. Dur bir. Look. Bu chatte birisi bu ismi yazıyordu. Ama da param var. Pana, param olduğu için alabilirim bazı şeyleri. Tamam arkadaşlar, ben benim param var. Arkadaşlar e, bu komut yok. Arkadaşlar bay bay.